Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biraz geç.
Tabii öncelikle Fatih Hoca'nın gelişiyle birlikte yeni bir sisteme, yeni bir taktik anlayışına geçtik. Kısa bir sürede bunu uygulamaya çalıştık Başakşehir maçında. %100 yapmaya çalıştığımız bir maçta istediklerimizi tam yapamasak da hocanın istediklerini zaman zaman yaptığımız bölümlerde de skoru elimize aldık. Saha oyununu elimize aldık. Bu sebepten dolayı daha demin de onun toplantısını yaptık ve olumlu şeylerin çıktığını gördük ve bu da bizi mutlu etti. Bundan sonraki dönemde daha çok antrenmanlarda çalışıp bu taktik ve sistemin üzerine daha çok yoğunlaşıp daha iyi skorlar elde etmek istiyoruz. Tabii ki bu sezon içinde inişli çıkışlı bir performansım kendi adıma oldu. Takım olarak da çok iyi bir sezon geçirdiğimizi söyleyemem. Dalgalı bir performansı vardı takımında. Benim de keza öyle. Tabii ki bizim taraftarın, şehrin beklentisi bizden bu değil. Onun farkındayız. Ama tabii ki bazı şeyleri düzeltmek de bizim elimizde. Bunu değiştirmek için çabalıyoruz, mücadele ediyoruz ve değiştirmek de zorundayız. Ben kendi adıma konuşmam gerekirse bu oyunun benim için yeterli olduğunu ben düşünmüyorum. Daha fazlasını yapmaya göstermek zorundayım diye düşünüyorum ve bunu da yapmaya çalışacağım. Maç içinde de tabii ki gol atılır, güzel gol de atılır. Bu insanları mutlu eder ama en önemli şey şu anda Trabzonspor'un galip gelip ligde daha üst sıralarda olmasıdır. Golden çok benim için önemli olan nokta Trabzonspor'un başarısıdır. O yüzden benim adıma üzücü olan taraf bu kadar geç alınmış bir deplasman galibiyetidir. Onun dışında tabii ki 3 puan aldığımız için mutluyuz. Deplasmanda olduğu için mutluyuz. İyi bir takıma karşı aldığımız için mutluyuz. Milli takım sorusuna gelirsek de tabii ki benim de beklentim, hayallerim var. Daha önce de sayılarca milli kez formayı giydim. Hedeflerimden birisi de daha çok giymek. Ama tabii ki dün ve ondan önceki günlerde izlediğimiz maçlarda gururlandık, mutlu olduk takım arkadaşlarımızla birlikte. Ben de birçoğuyla hala aktif olarak konuşuyorum. Tabii ki mutlu oluyorum ama onların arasında olmak da istiyorum açıkçası. O yüzden bu mücadeleyi veriyorum. Umarım inşallah tekrardan giyme şansım milli formayı olur. Tabii ki eleştiriler olacaktır. İlk defa yaşadığım bir durum değil. Daha önce de sayısız kez eleştirildiğim zamanlar oldu. Ama önemli olan bunu tersine çevirebilmek, sahaya yansıtabilmek diye düşünüyorum. Bu sene Zaman zaman yansıtabildiğim maçlar oldu, kötü performans sergilediğim maçlar oldu. Tabii ki eleştiriler çok doğaldır. Eleştirilerden aldığımız derslerle sahada bunları tersine çevirebilmektir doğru olan. Ben de bunu yapmaya çalışıyorum. Ben de gönlüm ister ki hep her maçı iyi oynayayım ama tabii ki sizin de bildiğiniz gibi takım olarak iyi bir performans koyamadık sezon başından beri. Daha iyi performans koyabilmemiz için, daha iyi yerlere gelebilmemiz için hepimizin %100 bir antrenman performansı ve maç performansı yapmamız lazım. Tabii ki bu da oyuncular arasında değişkenlik gösterebiliyordu. O sebepten dolayı hoca değişiklikleri oldu. Tabii ki her hocanın farklı taktik ve anlayışı var. Biz de buna baktığımızda 3. hocamızı değiştirdik ama tabii ki hepsinin benim için de yeri ayrı. Hepsine ben teşekkür etmek istiyorum ama şimdi Fatih Hoca'nın döneminde farklı bir anlayışla oynamaya çalışıyoruz. Bu farklı anlayışla da ben ligin diğer takımlarının bizim saha içi dizilişimizi ve baskı preslerimizi çok çabuk anlayabileceğini düşünmüyorum. Çünkü bir sistem üzerinde değil, birkaç sistem üzerinde oynadığımız bir oyunlar var. Her gün bunları çalışıyoruz. Ben önümüzün daha açık olduğunu görebiliyorum bugünden itibaren. İnşallah dediğim gibi sezon sonuna kadar daha iyi gideriz diye düşünüyorum hoca ile birlikte. Evet, tabii ki şimdi her hocanın isteği, arzusu farklı oluyor saha içinde. Futbola başladığım itibaren sağ bek pozisyonunda başlamıştım. Orta sahaya evrildim. Sonra sağ açık, forvet, orta saha tekrar dönüşümlü oynadım. Bugün de bakıyoruz ki yeni sistemimizde biraz forvete yakın gibi duruyorum ama daha çok hem defans hem hücuma yardım eden bir rolde aldığımı söyleyebilirim. Benim için mevkinin çok önemi yok açıkçası. Kendi istatistiklerimi göstermektense takımın başarısının daha ön planda olmasını istediği bir karakterim var. Çünkü kendimin yapacağı bir başarı, bir istatistik beni mutlu eder ama takımın yapacağı istatistik, alacağı galibiyetler bütün şehri ve bütün takımı etkiler. O yüzden benim tek karakterimde olan şey, beklentim de bu yöndedir. O yüzden hocanın bana nerede mevki verirse versin, elimden geleni fazlasını vermeye çalışırım. Onun için mücadele ederim. Tabii şöyle, öncelikle sezona başlarken tabii herkesin hedefi var, şampiyonluk hedefi. Bunlardan da bizim de şampiyonluk hedefimiz vardı. Kupada da belli bir yol kat etmeyi düşünüyorduk ama tabii ki olumsuz sonuçlar nedeniyle bunu başaramadık. Bundan dolayı üzgünüz. Geri kalan dönemde bu 10-12 maçlık periyotta artı kupa ile birlikte tabii ki hedefimiz kupa. Öncelikle gerçekçi konuşmak gerekirse 1-2 belki 3 de çok zor gözüküyor bizim için. Ama tabii ligde de kalan maçlarımızın sonuna Son ana kadar mücadelemizi edip ligde de gidebildiğimiz yere kadar gitmeyi düşünüyoruz. Çünkü hedeflerimizden bir tanesi bu. Bu saatten sonra kaybetmeye tahammülümüzün olmadığı dönemdeyiz. Takım içinde konuştuğumuz şeylerden birisi de bu. Tabii ki açık konuşmak gerekirse en önemli hedefimiz kupa şu anda. Ben buradan anlayacağım şey herhalde stoperde kim oynayacak sorusu var. Ama şu anda inanın daha hiçbir şey belli değil. Şu an sistem üzerinde bir çalışmalar yapıyoruz. Taktik üzerinde çalışmalar yapıyoruz. Tabii ki verirse görev orada da en iyisini vermeye çalışırım. Ama insanlarda tabii ki şöyle bir algı oluşuyor. Yani Ozan hem ileride oynuyor, hem geride oynuyor, hem sağ bekte oynuyor falan gibisinden bir algı oluşuyor. Benim en önemli özelliklerimden biri kendimi oralarda hani tabii ki bir sağ bek gibi, bir sol bek gibi oynayamam ama onların performansına yakın, onları aratmayacak şekilde sakatlıktan dönen oyuncular gelene kadar onların performansının verdiği kadar verebileceğim şekilde bir performans vermeye çalışıyorum. Yani %100'ümü vermeye çalışıyorum. Tabii ki eksiklerim oluyor ama sanmıyorum diye düşünüyorum senin soruna gelmek gerekirse. Şimdi birçok eleştiri oluyor. Bunlardan biri de bu zaten. Açıkçası benim rahatsız olduğum konulardan biri bu. Yani dışarıdan bakıldığı zaman evet öyle gözüküyor ama gerçek hayatta ve sahada burada yapılan testler sonucunda eğer bir rahatsızlık, bir şikayette bulunulsa eğer kulüp içinde hocalar tarafından, yönetim tarafından bunun zaten cezası verilir. Mantıken böyle bir şey olmuyor ama göz olarak bir dışarıdan baktığınız zaman evet bir rahatsızlık duyuyor olabilirsiniz. Ama şu anda gene demek istemediğim şeylerden biri, gayet fitim kelimesini kullanmak istemiyorum. Ama oldukça yerinde ve formumdayım yani. Ben teşekkür ederim.